Var böyle geldi bize event açtı.
<laughs> Hintli admin mi? Oğlum o Grand R P'ler falan inanılmaz olaylar ha.
He.
Muhtemelen onların launcherlarından Bitcoin mine ediyorlar. O yüzden sınırsız para kazanıyorlar. İnanılmaz bir şey ya.
Yok ya, bence hiç farm etmiyorlar çünkü ben yanlışlıkla dört bin liralık bir pantolon satın aldım.
Ne?
<laughs> Ben alıyordum. Admin bana dedi ki buradan şimdi kıyafet satın al.
Ödedin mi cepten?
Aldım, bana böyle oyun parası vermişlerdi bayağı.
Ha?
Sonra e, işte ajanstan biri de yayın izliyordu aynı anda. Bak dedim, bu pantolon çok çirkinmiş, bunu alayım dedim admine. O da güldü böyle hafif. Sonra çocuk ajanstan al bunu abi alma falan <laughs> yaptı.
Niye?
yüz dolarmış. Oğlum çünkü oradaki bir para ya bir dolara denk geliyormuş.
Oha oğlum.
yüz G C yazıyor. Dedim yüz çok az bir miktar geldi yani.
Oha, bir dakika. bir G T A doları bir dolar mı ediyormuş?
Evet. Ananı avradını.
Şaka mı oğlum?
Bu ne oğlum? Ya çok daldım şeye. Adam koşa koşa. Aa helal lan. One side.
Spike A'da düştü.
Nice.
They're pushing in. There are more.
Two more side. Aa ölmüyor lan.
Oğlum o bir şeye mi denk geliyordu? Neyse ben kaçar broskiler.
Hepsi buradaydı bu arada.
Evet evet.
Radiant oğlum Sova'mız.
Öyledir öyledir.
Radiant bitirmiş. Benim elom bu kadar yüksek değil ya. Ben kesin sıçtım şimdi.
Hayır, hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok.
<laughs>
Daha sıkıcı oynayan yücelik ikiler gibi hepsi.
Sol iki. Sol iki.
Okey okey.
Bu aşağıda sol iki. Unknown bu ya.
Spike A'da düştü.
Good job guys.
Nice.
Well played.
Dedim acaba arkadan mı gelecek? Bu smoke'un içine atlayacaktım, gerek bile kalmadı. Agalar bu arada e, Urcan'ımla ikimiz de try hard puan kasıyoruz bro. O yüzden e, şeyiz biraz. Bugün bugün Valorant gameplay izleme garantisi veriyoruz size. Ya güzel Valorant gameplay, güzel sohbet ama ben hastalıktan öldüğüm için e, Urcan'ım da on yedi saatlik Grand R P e, yayından çıktığı için biraz şeyiz.
Heh. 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 Boğazım ağrıyor benim bağırmaktan ya.
Senin de mi boğazın ağrıyor?
Lollipop'a Lollipop'a R P'si yaptım.
Ha.
Urcan Kandemir koydum karakterin ismini, aşiret kurdum. Böyle doğulu ama e, doğuda gerçek halini belli edememiş bir ağaydı bu.
<laughs> Gerçek halini belli edememiş.
Twerk yapmayı çok seven gerçek hali.
İşte tam bir Kandemir unsuru bu.
One more mid. Amına ki onu nasıl kaçırdım ya.
Wow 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 bro.
Reyna was mid top side.
Ya yürü lan oradan hadi.
Nice tag man.
E, Jett her türlü ölecek. Çok low kaldı. Burada ananı avradını sikeyim böyle bir vuruş.
Nerede Jett?
elli ping oç Jett.
Low kaldı, infosu geliyor.
Jett slow, Jett slow. Minus ninety. Low herif. It's gonna be... Bizim Chamber gördüğüm en kötü oyuncu.
Oğlum ne yaptı, nasıl low? Yok lan, başta iyi vurmuştu.
Küfür etmeyeceğim, çok özür dilerim.
Niye öyle oldu?
Oğlum ben inanamıyorum. Görmen lazım.
I'm not low.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim küfür için, çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Bir daha bir daha şey yapmayacağım, asla küfür etmeyeceğim. Öleyim inşallah edersem bu yayın bir daha küfür. Nice shot bro.
Nice.
Jett could get healed though. Ananı avradını.
Under me. Oğlum oradaymış. Do bot lane.
Okay, I'll smoke main off once more. Smoked off. Nice.
Nice.
Good shit guys. Çok güzel agalar.
Okay. Outlaw backside, outlaw backside. Oh no, uh, under heaven, under heaven, sorry.
Bak Urcan, Abyss'i alalım. Abyss'i alalım. Oğlum sen bak bir tane hesabı kas Urcan.
Or heaven. I guess it's heaven.
Bir tane hesabı kas. Sen niye şey yapıyorsun?
Öyle yapıyorum zaten. Bunun puanı yüksek diye buna geçtim ya. Benim diğer hesap elo elo oldu oğlum. Çok kötü adamlar geliyor harbi yani.
Evet.
Bunu ben normalde demem kötü adama suç atmayın diye de bu benimki harbi çok absürt.
Yani katlanamıyorum abi ben insanlar artık bu oyunda. Kötü oynayan kimseye katlanamıyorum artık yani. İşini kötü yapan.
Chamber base'te bekliyor amına koyayım.
Ha? Şey trollüyor artık. Bak. Sesleri de kapadı, trollüyor. Yarram sanki trollemese çok iyi oynuyordu da.
Aa, yarım zırh almışım lan ben.
Trollüyorum ayağı yapıyor bir de. Bak bak bak. Elinde bıçakla koşuyor. Bak beni blokluyor. Beni blokluyor. Radiant ha.
Aa, N T. Geldim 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 geldim.
He's low as fuck.
Oo.
Nice. Oh helal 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 helal. Aga.
Yetiştim ırmakçım.
Oh adamsın kanka ya. <laughs> Kanka. Cheat engine çalışmadı benim ya.
Aa.
Oğlum Chamber bize... Bak Chamber oynamadı. Her türlü senin akışın var. Ben yine A'ya gidiyorum. Ee, B'de bir şey duyarsan ne dersen söyle bana.
Ben B'den peek deneyeceğim. Can you hold my window?
Nice one. Oh be, nihayet entry aldı kardeşim benim.
Maybe one mid. I think there's one mid.
İki ulti aldık. Çok iyi. Mid'e dikkat etsenize. Ha harbi yok, tamam.
No one's mid.
Çok güzel. Nice one. Çok güzel.
Döndürüyorlar mı?
Döndürebilirler artık şu saatten sonra. Killjoy still here. Nice.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Nice. Çok güzel. Birazcık teknik oynuyoruz. Birazcık e, safe oyun. Abi gerçekten adam trollemeyi bıraktı ya. Adamsın. Güzel entry abi. Kusura bakma tekrardan.
<laughs> Ya.
Abi ne yapayım, trollemesin adam ya.
Türk mü değil mi amına koyayım bu da anlamadım.
Oğlum Türk tabii ki ya.
Bence Türk değil ya.
Lit elli dört pingi var oğlum.
Pingi Türk.
Okey, sorry. <laughs> Abi ne yapayım, adamın köpeği oldum adamın, bir daha atlamasın map'ten <laughs> diye. Ne olur atlama bir daha. Bak gerçekten artık kasmak istiyoruz char'ları ya bu adamla.
E B B B B B B B B fast fast.
Alright, Helal lan sana, helal lan sana, helal sana, helal. Geldim.
Ananı sikeyim oğlum, herif gelmiş.
Geldim, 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 geldim.
O özürlü nasıl koşmak bu?
<laughs> Geldim. Nice.
Nice more backside.
Nice. Çok güzel. Terto. Oğlum acaba elolar ne? Çok merak ettim ben şu an.
Radiant, Immo üç, Immo iki.
Evet. Oha oğlum adam bana saldı.
En düşük benim hesaptaş.
İnanamıyorum. O kadar aramızı düzelttik ki elemanla. İnanamıyorum ya.
Dev Astral. Oğlum Astra yeni atmadı mı bu ultiyi?
Kadıncağızın her şeyden haberi var. Dark Wayne'cim. Görüşürüz canım benim. İyi geceler. Sendeler muhtemelen, dikkat.
Yo, A dedi bu.
Ha, okey.
Burada değiller ya. Oyun A büyük ihtimalle. Bir de bakan yok.
Nice. Good one. They'll go back. They could go back.
Oynuyorlar mı?
No, no, they're pushing, they're pushing. Okay.
O herif oynamış.
Two seconds for my smoke. Okay, smoked off.
Ah! forty on Skye and uh, Killjoy.
Bana bir kill lazım.
Çözüyor, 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 çözüyor.
Nice.
Nice.
Nice. Neyse en azından öldüm de ultim geldi. Ultiye ihtiyacım vardı artık yani. Güzel. Oğlum ne güzel lan, şöyle bir maçı bile sohbet ede de bir şekilde götürüyoruz ha.
Ne? Kanka?
Ha, kanka sunucuyu kurdun mu kanka maçtan? Serveri açtın mı?
<laughs> Server kanka, server I P'sini versene.
Server I P'si kanka, port kaç?
Crack'li girilmiyor kanka.
Kanka online modu off yap, crackli girilir o zaman. Salak mısın kanka? Iron Golem farmımı bitireceğim bu arada bugün.
Ama
Koydum smoke'u.
arkadaşlar.
Bu ne A sevdasıdır abi, salak mı bu çocuklar ya?
Harbiden canım sıkıldı retake atmaktan.
Oğlum evet, sıkılmaz mı yani?
Bir el geldiler sadece ya. Bir oynasaydım keşke.
Sherry, Sherry lady. Girmediler ha.
Ölüyordum lan. I'm really low.
Aa buradaymış hala. Manyağa bak.
I'm one H P.
Ya kaçtı gitti. Salak ya.
Uh, one is mid, mid, mid. Here.
Korkak. Neyse verdiler Allah'tan round'u.
It's gonna be B.
Yeah, two mid, two mid. They're two mid. Korkak herif ya. Nice.
yedi beş. Güzel savunma. İkiniz de low'sunuz, dikkat edin. Çok iyi pozisyon. Helal sana. Bu adam pozisyonunu aldı. üç gün kalmadı sezon bitimine. beş gün kaldı diye biliyorum. Egeciğim tabii ki de bakarım canım benim. Tabii ki de. Ee, şimdik. Tek smoke alacağım ama bunu sadece sen biliyorsun, tamam mı? Abi inşallah tek smoke aldım diye Chamber ölüp şey yapmaz ya.
<laughs> Oğlum tek alma, girecek olan benim sayda.
Ana bacı sövmüyor. Abi. Tamam abi tamam. İki tane aldım. Ama ölürsem bana...
Klasik al, benim silahımı alırsın ben girip ölünce.
<laughs> Harbi. İnşallah ölürsün.
Gerçi zırh alınmıyor mu?
Alınıyor. Oha çok iyi oldu lan.
Tamam işte benim silahımı alırsın, ben önden atlayacağım.
Olur.
Ölürsem alırsın, ölmezsem de pick alırım.
Oğlum inşallah ölürsün lan Urcan.
<laughs>
Dur şu Chamber.
Şu drone atsın da atacak mı?
Best rounds.
Chamber pick mi deneyecek? Dene hadi.
Tamam bir şeyler böyle salak bir şeyler <laughs> yazayım da. Biraz pozitivite. Helal. Aha Ghost var. Onu alayım ben en iyisi. Smoking of Fate man. Nice.
He left, left. Low. Üstteyim.
Nice shot. Jett muhtemelen smoke'ta. Oradan biri baksın da.
Bir düşman kaldı.
Nice.
O da C T'di.
Good shit guys. Dem, dem. Bu arada Kick'in delay'i çok düşmüş. Bir saniyeden az delay var şu anda. Yani oyunda olan her şeyi anlık görüyorsunuz. Bir şey diyeceğim. Bunu duyduğunuz anda bir yazın chat'e.
Abi ben Kick'ten para kazanamadığım için girmiyorum artık o platforma ya.
Oğlum çok geç yazdınız lan, tam varmış. Ee, girmiyor musun? Oğlum bir şey diyeceğim. Hala K C I P'nin açılmadı mı?
Ben para kazanamıyorum. Açılmadı. on beş gün arka arkaya yayın yapamadım de, e, depresyona girdiğim için.
Oğlum evet ya, o çok kötü bir şey. Onu kimseye anlatamıyorsun ha. Ben e, gerçekten altı ay boyunca ben de o durumda kaldım. Niye yarın yayın açacağım deyip açmıyorsun? Abi ben de bilmiyorum <laughs> yani, anladın mı?
<laughs> Biri de bana söylesin bunun cevabını da ben de bileyim harbiden ya.
Abi niye video yok YouTube'da? Biri de bana söylesin. Evet işte, evet.
Ananın amı Jett. Phantom on site. Phantom alın.
Phantom mu?
Aldı galiba ya. Outlaw var.
Çocuğu almış.
Oh heaven.
Flashlarını çok iyi zamanlamayla patlatıyor ha.
Ha, bak bana bak, doğru diyorsun de.
Valla.
Oh, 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 that is surprise, surprise!
Abi Hellian surprise bro.
Sub Hellion.
Surprise shot.
Bir düşman kaldı.
Nice broskiler.
Heaven. Oh, okay. Hey, it's, he broke, broke the door on heaven.
Nice job bro.
Nice bro. Surprise shot bro.
Oğlum bu Jett neymiş böyle ya? Tek attı bana.
Hala bir yazan var. <laughs> Oha. Tamam abi, varmış bayağı delay. Özür dileriz. Özür dilerim, sizi galeyana getirdim.
Oo, thank you man. Ha bu siktir git orospu.
Daha hala şu an bir yazan var gerçekten.
Chamber'mış.
Tamam arkadaşlar, siktir edin.
Chamber beni duymuyor ya. Adama teşekkür ettim ne güzel.
Chamber'da hala mute'lu mu? Aa, herkes mute'lu gerçekten hala Chamber'da. Derin bir oy oy.
Sen kaça kadar yapacaksın yayını?
Abi ben bilmiyorum ki. Gerçekten artık dayanamadığım ana kadar galiba.
Tamam abi sikeyim seni.
Ne?
Phantom'la mid peeklemek çok ürkütüyor beni bu arada by the way.
<laughs>
Watching left side.
Watch out went. Şimdi bir şey yapacağız güzel çocuklar.
Vent's not broken. Okay, I'll watch rotate.
Nice, be clear. İnşallah ağlıyordur chatten, çok tatmin olur.
İkisi de bende. Both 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 on me.
Geldim geldim geldim. Helal lan sana. Baktım acaba o fight'ı nasıl geçir?
Oğlum vuramadım bir türlü. Dink attım ona da.
<laughs>
Phantom'ı sikeyim cidden ya.
Helal helal helal. Oğlum Phantom öyle de Melalis'cim hoş geldin.
yüz vurmuşum.
Dur daha sarma sorusuna gelmedim. Hangi sarma? Ekleri yapabilen kalmadıysa oğlum ya şu maça birazcık odaklanın. Chat'te kendi aranızda muhabbet etmek yasak.
Ya evet ya sikeceğim bak Jett oynuyorum ya bak bak. Aa, Lollipop aganız Jett oynuyordur. Benim e, Grand R P server'ı buydu.
Oğlum ben sen doğru düzgün Kürt gibi konuşamıyorsun. Ben Grand R P'ye beni de alır mısın gerçekten? Yarın ya yapacaksın mı Grand R P?
Evet oğlum gel. Bilmiyorum.
Tamam yap, ben yayın açmayayım. Ama ben gerçekten reel bir Kandemir olarak sana Kandemir olmayı öğreteyim.
Kaçtı ya amına koyayım.
<laughs> Smoke atıyorum. Attım C T'ye, smoke yetiştiremiyorum, dikkat et. O bizim Chamber Row input açık oynuyor. Mal. Geri zekalı bro. Hop. Nice. Helal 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 helal.
Çok korktum. City. <laughs> Thank you.
Hakkında kısmında Twitch yazıyor. Ne? Olsun.
Maybe gonna.
Nice. Oğlum saldırısı çok daha kolay bizim için bu map'in. Çünkü adamların Killjoy'u var yani. Ya şu map'te Killjoy ne yapabilir Allah aşkına? Vyse bile Killjoy'dan çok daha işlevsel burada.
Ne alaka yarram?
<laughs> Oğlum bu...
<laughs>
Ya bu adama ne olur.
P O E Raze'e kötü dedin. <laughs> Sap Raze.
<laughs>
Hiç B yapmadık. Maybe we can fake A and go B. We never went B. Come on. Bring, bring the spike, spike if you can.
Abi mal gibi hissediyorum ya. Adam <laughs> yarram dedi diye kahkahalarla gülüyorum.
Arıyorum ben birebir fight.
Döndü döndü adam döndü B'deki. Okay, can be.
Heaven'ı alıyorum direkt.
Nice shot man.
Orada öylece dursana.
Tamam.
Ben de buradan peekleyeyim.
Tamam.
Bekliyorum. Kontak bekliyorum sana.
Ben C T'ni kesiyorum.
Tamam. C T'ye bak. Sana çıkarsa ben buradan diyeceğim. Ölürsen şey ederim. Bu da bizle geldi.
Mid geliyor.
Oo, bana geçmiş lan direkt. My bad salam. Helal helal olsun. Benim yerime sen trade'lemiş oldun.
Daha hazır değil. Ayakta kalan
Ah. Ah.
Aga be.
N T N T. Nice try.
Olsun. on bir altı. Olsun olsun olsun.
Bizimkilerin ölmesi kötü oldu ya A'da fake'lerken.
bin dokuz yüz beş yüz aracım. Estağfurullah man, estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Safkeri süresi neden kapamalısınız? Urcan sen kapalı oynuyor musun hala?
Kapalı oynuyorum. Bir sebebi yok arkadaşlar. Kapamayın amına koyayım. Hiçbir şey değişmiyor.
Ya Urcancığım bak senin...
<laughs>
Bak gerçekten sana çok ağır konuşmak üzereyim.
Try to get a pick with updraft from you.
Hadi ya A'yı alıyoruz her seferinde. Gel yine A'yı alalım. Ultim de var. Sizi içeri sokarım çok rahat.
Yeah, okay.
Mekko'cum hoş geldin. Bakıyorum yaşıyorsun hala. Güzel.
I'll wait for a drone.
<laughs> Rollcat chat'e eğiliyor. Dererem, dererem, dererem.
Fightlıyorlar. Q, Q başlasana Irmak.
Bu neydi lan? Bu mu?
Ee, flash atarlarsa. Aynen. Updraft. Allah.
Smoke ready. Smoke no.
Beklesene. Updraft oldu.
Cacı var içeride. Allah'ınız varsa sıkarsınız adama. Nice.
Ah, fifty, fifty, nice, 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 nice. <clears throat>
Nice.
Piki kestin mi?
Güzel. Babanın piki kesmeyen ölsün bro.
Allah seni kahretsin.
Nice.
Botmayın.
Dım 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 dım. beş saniye smoke.
Oo amına koyayım, abartmayın. Dink Sky.
Sky, Sky on H P.
Ultisi de var onu vermezler ya herhalde kanka.
Nice nice. Oğlum ne kadar dengeli bir takımımız karşının aksine.
Pushing you. Baba.
Nice.
C T.
G G. Aa yok lan on iki alıyormuşuz şu an.
on iki.
A B C kazandık.
<laughs> Helal.
Şimdi gelecek Icebox'ı da kazanalım abi. Gerisi zaten kolay.
E biz benim en çok win rate'im olan map yüzde seksen dokuz win rate'im var.
sayı.
Aynen nereden kaldıysan oradan başlıyor ya galiba.
Ha aynı yerden başlıyor.
Immo bir başlıyor da olabilir bu arada. Yo, nereden kaldıysan oradan başlıyor.
Chat'e soralım. Nereden başlayacak?
Aynı yerden Immo birden başlıyor ama kazanınca geri çıkıyorsun.
Anladım.
Amına koyayım, map'e baktım bir saniye ya. Sorry, Jett push day.
one B, one B. Operator, watch out.
Let's go in heaven.
O Sky buzlarının kırılması önemliydi ya.
Jett solundan gelecek bu arada. Hani oradan Jett geliyor.
Bizim çocuklara yardım lazım ama öldürdüler ki.
Ah be kardeşim, nice. Last beggar mid.
Forty. Vurdun mu hiç?
Yok. Vallahi tam bir beggar ya.
Evet evet. Ben de map'e bakarken çıktı ya.
Yemek seçiyoruz, dur Irmak, bize bir şey sorma. Abi bir şey diyeceğim.
Uyku ilacına başladım. Beni hasta gibi hissettiriyor.
Siz şey yaptınız mı Urcan? Melisa ile hasta oldunuz ya. E, antibiyotik aldınız mı?
Yok. Ben hasta olmadım ya. Melisa bayağı kötü oldu.
Kaldığımız yerden başlıyormuşuz bu arada. Ben yani yine üç yüz küsür puandan devam edeceğim hayatıma, öyle mi? Emin misiniz ya? Egeciğim hemen bakayım liste.
Evet evet aldığın yerden Radiant olamıyorsun sadece. Gigas.
Anladım. E, iyi iyi, güzel güzel.
Abi M V P olamazsam çok üzüleceğim.
Sil, silme Egeciğim, silme, yok gördüm şimdi.
Sova almadı.
Hiç silme gerek yok. Başlat broski.
Ya!
Kim aldı M V P'yi? Rektal muayene alamamış.
Sova aldı.
Bizim Sova almış.
beş puanla. İşte orada map'e bakmasam.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Şimdi